Arkadaşlar, İğne Oyası Okulu kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün kolyemle geldim. Bu modelimin anlatımını yapacağım İnşallah. Yalnız aparatım farklı. Bu aparatın üzerine uygulayacağım bu modelimi. Renklerim bunlar. İki renkten seçtim. Gömlek üzerine siyah gömleklere, beyaz gömleklere yakışacağını düşünüyorum. O yüzden bu renklerimi seçtim. Siz istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Modelime şu şekilde başlıyorum. Umarım beğenir yaparsınız. Burada aparatımın üzerinde yuvarlak halkalar var. Bu halkaların her birine bu modelimi uygulayacağım. Önce bir tanesine batıyorum, iğnemi geçiriyorum. İki alttan dolayarak ipimi sabitliyorum. Buraya 3 tane kirpik yapıyorum. Şu şekilde 1 2 ve 3. 3 tane kirpik yapıyoruz. Kirpiklerimiz kısa olacak. Baştaki zürafaya iğnemizi batırarak ipimizi başa alıyoruz. Aynı baştakine batarak, kirpiğe batarak bir küçük zürafa atıyoruz. Şu şekilde. Burada artırma işlemi yapıyoruz. Ortadakine batarak bir zürafa yapıyoruz. Tekrar aynı yere batarak, yandaki kirpiğe batarak ilerliyoruz. Aynı yere batarak bir küçük zürafa daha yapıyoruz. İki taraftan, baştan ve sondan artırma yapıyoruz. Tekrar ipimizi başa alıyoruz. Yine artırma yapıyoruz.
1 2 3 4 Aynı yere tekrar batarak 5. Zürafaya atıyoruz. Bu şekilde 7 tane zürafa yapacağız. Başa geri dönüyorum. Aynı yere batarak bir küçük zürafa atıyorum. Yandakilere batarak ilerliyorum. Zürafalarımız küçük olacak. Modelimizin sert olması için. 2, 4, 6 tane oldu. Şimdi bir sıra daha artırma yapacağız. İpimizi başa alıyoruz. Aynı yere batarak bir artırma işlemi yapıyorum. 1 2 3 4 5 ve altıncısını atıyoruz. Aynı yere tekrar batarak 7. zürafamızı da yapıyoruz. Artık artırmayacağız. 2, 4, 6, 7 tane zürafamız oluştu. Baştaki zürafaya geri dönüyoruz. Yandakine geçerek ilerliyoruz. Her dönüşümüzde bir zürafamız eksilecek şimdi.
Bu şekilde yaparsak arada ipimizin kıvrımlarını çözmüş oluruz. Tekrar başa dönüyoruz. Burada bir tane zürafamız kalana kadar aynı işleme devam ediyoruz. Burada bir tane zürafamız kaldı arkadaşlar. Zürafamın içine geri dönüyorum. Burada ipimi kesiyorum. Şimdi yandaki modelimi yapacağım. Yine aynı şekilde yandaki yuvarlağımıza iğnemizi batırıyoruz. Aynı yere tekrar batarak şu şekilde ipimizi sabitliyoruz. Buraya 3 tane kirpik yapıyoruz. 1, 2 ve 3.
Baştaki kirpiğe geri dönüyoruz. Buraya küçük bir zürafa atarak artırma işlemi yapıyoruz. Ortadaki kirpiğe batıyoruz. Yana geçiyoruz. Bir üstten iki alttan dolayarak ve aynı kirpiğe tekrar batarak sondan da bir artırma işlemi yapıyoruz. Bu şekilde bir önce yaptığımız yaprağımız gibi aynı şekilde bitiriyoruz. Ve bütün bu halkalarımızın içine birer tane yaprak yapıyoruz. Yapraklarımızı bu şekilde tamamladık. Şimdi üzerinin kontürünü geçeceğim. İpimizi baştaki yaprağımızın köşesinden şu şekilde tutuyorum. En son artırdığım zürafamıza iğnemizi batırıyorum. Şu şekilde sıkıştırıyorum. Şimdi iki katlı ip hazırlıyorum. Şu şekilde ipimizi şuradan tutuyorum. Bir üstteki zürafaya iğnemi batırıp iki alttan doluyorum bu şekilde ve sıkıştırıyorum. Bir üstteki zürafaya batarak bir üstten iki alttan zürafa atıyorum. Tuttuğumuz ipimizin üzerinden kontür geçiyoruz.
En uç yaprağımızın ucuna iki kez en üstündeki zürafayı iki kez batarak şu şekilde dönmesini sağlıyoruz. Yine yan tarafa zürafalara batarak kontürümüzü geçiyoruz. Yaprağımızın son artırdığımız köşeye gelince diğer yaprağımızın aynı artırma işlemini yaptığımız zürafamıza batarak şu şekilde birleştiriyoruz. Yine aynı şekilde zürafalara batarak yukarı doğru ilerliyoruz. Bu şekilde bütün yaprakları kenarlarını geçiyoruz.